Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Allah böyle büyük acılar bir daha bizlere göstermesin diyorum. Şehitliğimizde e, manevi görevimizi yaptıktan sonra e, Soma Kaymakamlığı'nda e, Kaymakam Bey'den ve ilgililerden e, kaza gününden itibaren yapılan çalışmalarla alakalı bir briefing aldık. Ve e, ardından e, Soma'daki kaza mahalline gittik.
Evet.
E, kaza yeri Eynez bölgesi dediğimiz e, maden sahası. E, burada tabii kazanın olduğu e, işletmenin e, şu anda faaliyetleri durdurulduğu için maden ocağı da şu anda kapalı vaziyette. Çünkü teknik şartlar e, komisyon üyelerimizin ocağa girmesine şu anda engel. E, mahkemenin, savcılığın bilirkişi heyeti içeride incelemeler yaptılar. E, şu anda onlar raporlarını hazırlıyorlar. Ama komisyon olarak biz e, baca ağzı dediğimiz şeyin, ocağın ağzı şu anda barajlandığı için kapalı vaziyette ve biz e, ocağa girmedik ama ocağın e, dışında e, kazanın olduğu ocağa girmedik. Orada yetkililerden bilgi aldık. Kazanın oluşumuyla ilgili bir takım e, ihtimallerle alakalı e, milletvekillerimizin, komisyon üyelerimizin, teknik uzmanlarımızın soruları oldu. O sorular orada e, cevaplandırıldı. Ancak kazanın meydana geldiği e, ocağın tam karşısında yine özel şirkete ait başka bir işletme var. Biz o işletmenin yetkililerinden ayrıca briefing aldık. Oradaki çalışmaların nasıl gittiği, e, bu çalışmaların e, gerek e, üretim anlamında, gerekse iş güvenliği anlamında e, nasıl bir çalışma sisteminin olduğunu bize o özel şirketin yetkilileri e, komisyon üyelerimize e, anlattılar. Ve ardından e, o özel şirketin e, üretim yaptığı sahaya indik. E, ocakta yaklaşık iki bin beş yüz metre derinliğinde madencilerimizi ziyaret ettik. Orada çalışırken onların hangi şartlarda çalıştıklarını görme fırsatımız oldu. E, bütün komisyon üyelerimiz, e, bayan milletvekillerimiz de dahil e, komisyon olarak e, uzmanlarımızla beraber ocağa indik. Ocakta ayağa, ayak denilen üretim sahasında e, orada kazmayla e, kömür madeni çıkaran işçilerimizi e, gördük. Hangi şartlarda çalıştıklarını gördük. Ve e, oradaki çalışma şartlarını gördükten sonra da e, kaza mahalline yakın olan o maden ocağından e, ayrıldık. Yine Soma'daki e, ilçe merkezine gelerek orada da ertesi gün, e, o günkü programımız tamamlanmıştı. Son üçüncü günde de e, maden e, işçilerimizle e, yara, kazadan yaralı olarak kurtulan işçilerimizle de tek tek görüşerek kazanın nasıl meydana geldiğini, onların nasıl kurtulduğunu, yanlarındaki e, madencilerimizin e, ne şekilde nasıl vefat ettiklerini, oradaki şartları onlardan dinlemeye çalıştık.
Evet.
Çalışma şartlarıyla ilgili bizlere bilgiler verdiler. E, ve e, teferruatlı bir e, çalışma yaptık. İnceleme ziyareti oldu. E, çok e, komisyon üyelerimiz hem kaza mahallinde e, bilgiler edindiler, hem de işçilerin bize anlattıkları e, çok önemli hususlar vardı. Hepsini not aldık. Bu anlamda e, Ankara'ya donanımlı geldik diyebilirim. E, birçok hususta e, ön kanaatlerimiz oluştu diyebilirim.
Evet.
E, bundan sonra da komisyon Ankara'daki çalışmalarına devam edecek.
Sayın
Hı hı. Tabii biz ilk gün madenci yakınlarımızı da ziyaret ettik. Onu söylemeyi unuttum.
Evet, bunu da sormak istiyorum Sayın Tunç.
E, onlara başsağlığı diledik.
Evet, evet. Ee, gerçekten çok kapsamlı bir ziyaret gerçekleştirmiş olduğu programdan da e, anlaşılıyor. Sizin için de önemli bir tecrübe olmuş hakikaten. Bu faciadan kurtulmuş olanlar veyahut hayatını kaybedenlerin yakınlarını dinlemek de önemli bir tecrübe. Belki bundan, belki değil muhakkak öyle. Bundan sonra yapılacaklarla da ilgili veya eksikliklerin, eksikliklerin tespiti açısından da önemli bir tecrübe. E, faciadan kurtulmuş olan işçilerin anlattıkları arasında e, bu Ankara'ya götüreceğiniz donanım açısından en dikkat çekici olan neydi sizce?
Şimdi tabii çok e, gruplar halinde, tabii hepsini dinleme fırsatımız olmadı ama e, özellikle e, işlerinden belirlediğimiz, e, hatta e, ben de ifade vermek istiyorum, konuşmak istiyorum, size anlatmak istediğim şeyler var diyen e, herkesi çağırdık, dinledik.
Hı hı.
E, e, yine geleceğiz, yine sizleri dinleyeceğiz dedik. Onların e, anlattıkları çok önemli hususlar vardı. Tabii çalışma şartlarıyla alakalı bir takım e, şikayetleri var. E, iş güvenliği e, ve işçi sağlığı ile ilgili e, bir takım e, talepleri var. E, özellikle e, işçi sağlığı ve iş güvenliği anlamında denetimlerle alakalı e, düşünceleri var. Yine e, ücretleriyle ilgili, çalışma şartlarının yanı sıra ücretleriyle alakalı ve oradaki çalışma sistemiyle ilgili e, bir takım e, tespitleri var, dilekleri var. Kazanın e, oluş şekliyle ilgili kaza mahalline yakın olan e, işçilerimizden önemli bilgiler aldık. Tabii onlar e, kazanın tam oluş sebebiyle ilgili e, şu anda e, onlarda da bir kanaat e, yok ama e, bir takım e, ön e, tespitler yapılabiliyor, ifadelerinden onlar anlaşılıyor. Tabii o işçiler e, hepsi e, savcılıkta da ifade verdiler.
E, şu anda e, adli soruşturma devam ediyor.
Evet.
E, savcılıkta e, verdikleri ifadeler doğrultusunda yine e, savcılığın, e, Cumhuriyet Savcılığı'nın e, tespit ettiği bilirkişi heyetinin e, kaza mahallindeki tespitleri, tanık ifadeleri, işçilerin beyanları doğrultusunda kazanın neden meydana geldiği ile ilgili e, bir rapor e, öncelikle Cumhuriyet Savcılığı tarafından oluşturulacak. E, tabii bizim komisyon olarak görevimiz e, burada bir e, cezai soruşturma yapmıyoruz biz. E, meclisin araştırma komisyonuyuz.
Fakat hukuki sürece bir etkisi,
Bir denetim komisyonuyuz.
yani elin, evet, evet.
E, Soma, Soma kazasının e, tüm boyutlarıyla araştırılması bizim görevimiz. Ve iş güvenliği önlemleri anlamında alınması gereken tedbirleri tespit etmek e, komisyonumuzun görevi. Bu anlamda e, biz e, işçilerimizin e, beyanlarından tespit ettiğimiz çok önemli hususlar var. Bunları komisyon raporuna elbette ki yansıtacağız. Kazanın e, aslında e, çok e, küçük bir ihmalden, basit bir ihmalden meydana geldiğini söyleyen işçilerimiz de var. Tabii e, ocağın çok dip noktalarında, farklı bölgelerinde çalışan işçilerimiz neden meydana geldiğini bilmiyorlar. Ama o yangının e, yakınlarında olan işçilerimizin söylediği e, sözlerden e, anlaşıldığı kadarıyla orada e, bir e, patlamanın meydana geldiği, ama bu trafo patlaması değil, belki bir dinamit olabilir. Bu patlamanın neticesinde Soma kömürlerinin özelliği sürekli e, yanmaya e, müsait kömürler olması ve e, bir e, kömür kütlesinin, e, tavanda duran bir kömür kütlesinin havayla e, temas etmesi neticesinde ve bu patlamanın da artık bir dinamit kullanılmışsa, tabii bunlar tamamen e, teknik detaylar, bilirkişi heyetinin e, tespitleri olacak. Belki farklı nedenle de çıkmış olabilir. Şu anda kimse e, o yangının sebebini bilmiyor ve burada o kö- yanan kömür kütlesinin e, bir anda patlamanın neticesinde düşüp oradaki bantları tutuşturması ve ocakta bir yangın meydana gelmesiyle ortaya çıkan bir kaza. Yani bu yangın e, tabii ilk etapta e, söndürülememiş. Söndürülseydi bu e, üç yüz bir canımız gitmeyecekti. Söndürülemediği için, yangın büyüyüp e, karbonmonoksit gazına sebebiyet verdiği için e, ve o gazın ilk ulaştığı e, işçilerimiz e, maalesef hayatlarını kaybettiler. Ve en dipte olan yüz kırk bir e, işçinin e, beklediği, çalıştığı o yerde de e, kazadan o birkaç saat sonra, o yangından birkaç saat sonra e, kurtarma ekiplerinin oraya e, yönelik çalışmaları neticesinde o işçilerin kurtulduğunu orada görmüş olduk. Tabii e, Kazanın nedenleri e, adli süreç içerisinde belli olacak. Şu anda devam eden bir de idari soruşturma var.
Evet.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın e, özellikle denetim elemanlarıyla alakalı eğer bir kusur var mı, bir eksiklik var mı? Bu anlamdaki soruşturması da diğer taraftan devam ediyor. E, hem idari soruşturma, hem adli soruşturma, hem de meclisin e, denetim yolu olan araştırma komisyonu vasıtasıyla burada Soma kazasında e, e, bir e, eksik bir şey bırakmamamız gerekiyor araştırma anlamında ve bundan sonra bu kazaların meydana gelmemesi için hangi tedbirler alınması gerekir? Bunların süratle değerlendirilmesi gerekiyor. Bizim komisyonumuz bu anlamda e, gerek idari yönden, gerek e, mevzuat açısından, yasal açıdan neler yapılması gerekiyor? Bunları detaylı bir şekilde Ankara'daki meclisteki çalışmalarımızda da e, ilgili tarafları dinleyerek, uzmanları dinleyerek, gerekirse belki e, yurt dışı incelemeler de yaparak böyle kazaların bir daha meydana gelmemesi için e, özverili bir çalışma yapıyoruz. İktidarıyla, muhalefetiyle bütün milletvekillerimiz gerçekten e, Soma kazasının aydınlatılması noktasında e, büyük bir gayret gösteriyorlar. E, tabii daha önceden de mecliste maden e, sektörünün e, sorunlarıyla ilgili bir araştırma komisyonu kurulmuştu iki bin on yılında.
Evet.
Bu komisyon e, Soma'ya da gitmiş, orada da tespitler yapmıştı ve orada e, yaptığı tespitleri raporuna da yansıtmıştı. Orada bir yangın tehlikesinin olduğunu, metan gazı tehlikesinin olduğunu raporuna belirtmişti. Bu rapordan sonra e, meclisimiz önemli bir görev yaptı. Yani bu raporun ışığında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızca hazırlanan İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu çıkarıldı. Bu kanun Avrupa standartlarında bir kanun. Bu kanuna dayanarak yönetmelikler çıkarıldı. Ee, ve ayrıca iki bin on üç yılında da yine maden işleriyle ilgili, e, maden çalışması ile ilgili bir yönetmelik çıkarıldı. Şimdi hem İş Sağlığı Güvenliği Kanunumuzda, hem e, yönetmeliğinde, hem de maden işleri yönetmeliğinde e, işverene düşen görevler, sorumluluklar, işçilerin yapması gerekenler, denetim noktasında yapılması gerekenler hepsi ayrıntılı bir şekilde belirlenmiş. Yani mevzuatımızda aslında bu kazaları önlemek için gerekli e, yasal düzenlemeler yapılmış.
Peki uygulama boşluğu ile ilgili problem nereden kaynaklanıyor?
Ancak asıl sorun bu yasal düzenlemelerin efendim
E, efendim e, az önce söylediğiniz gibi iki bin on yılındaki çalışmanın da ortaya koyduğu bilgiler ışığında gerekli düzenlemeler yapıldığı halde ortaya çıkan bu durumun hangi boşluktan e, kaynaklandığını söylemek mümkün olur?
Gerekli yasal tedbirler.
Bu tabii uygulamadan kaynaklanıyor. Neticede e, iş güvenliği önlemleri bir e, zincir şeklindedir. Yani bu zincirin halkalarından bir tanesi koptuğunda e, maalesef kazalar ve facialar kaçınılmaz oluyor. Burada da e, kaza meydana geldiğine göre bir ihmal var mutlaka. Bu ihmalin neden kaynaklandığını elbette ki adli süreçte bilir kişiler e, tespit edecekler. Bunun e, hangi hususlarda işveren iş güvenliği önlemlerine aykırı davranmış, bunlar ortaya çıkacak. E, hangi e, denetim noksanlıkları var? Bunlar zaten e, hem kayıtlar anlamında var. Savcılığın el koyduğu iş yeri kayıtları var. İşçilerin çalışma şartları ile ilgili kayıtlar var. İşçilerin ifade ettiği hususlardan en önemlisi çalışma şartlarıyla alakalı hususlar. Yani üretim e, noktasında üretimi artırmak için e, çok çalıştıklarını ifade ediyorlar ve tabii bu çok çalışma e, elbette ki işçilerin de e, yorulmasına e, sebebiyet verebiliyor. Buna benzer e, birçok husus etken olabilir. E, asıl genel kural şudur iş sağlığı ve güvenliği e, hukukunda: işveren e, çalışma şartlarını işçilerin hayatını e, riske etmeyecek şekilde hazırlamak zorundadır. Bu anlamda hangi teçhizat gerekiyorsa bunu orada hazır bulundurmak zorundadır. Özellikle maden işlerinde üretim faaliyetleriyle alakalı alacağı tedbirler vardır. Bunlar aslında dünya standartları, Avrupa Birliği direktifleri doğrultusunda bizim mevzuatımıza da girmiştir. E, ve bu tedbirlerin alınması hususunda bakanlığın da sürekli genelgeleri vardır. Üretimin yapılması hususunda yine madencilikte havalandırma sistemleri çok önemli. Bu anlamda işverene düşen tedbirler alınmış mıdır, alınmamış mıdır? Ee, bu konuda yine arama kurtarma çalışmalarıyla ilgili, e, güvenlik sistemleriyle ilgili e, hangi tedbirler alınmıştır? E, bunların hepsi detaylarıyla ortaya çıkacak.
Evet.
Yani e, o yangında en uçtaki işçilerle yukarının irtibatı kesiliyor. Neden kesiliyor? Telefon görüşmesi yapılamıyor. Burada o zaman demek ki bu telefon sisteminin bir yangın neticesinde kesilmemesi gerekiyor. Bu anlamda zaten mevzuatımızda bu kabloların nasıl olacağı, yanmaz e, malzemelerden kullanılması gerektiği yönünde e, zaten mevzuatımızda yeterli düzenleme var. Ancak buna rağmen e, hala mevzuatta bir eksiklik var mı? Bizim komisyonumuzun görevlerinden bir tanesi de bu.
Hı hı.
Bu anlamda da biz e, meclise, raporumuza e, bunları inşallah yansıtacağız.
Evet.
Tabii işin bir de sosyal boyutu var. E, geride kalanların durumu var. Çalışamayan, şu anda madenin durdurulması e, nedeniyle çalışamayan işçilerimizin e, maaş durumları var. E, bununla alakalı da e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız gerekli e, girişimleri yaptı biliyorsunuz. Bu anlamda iş kanununda önemli değişiklikler içeren e, bir yasa tasarısını e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, sevk ettik ve şu anda Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bu yasa tasarısı görüşülüyor. E, maden e, sektöründe çalışan yeraltı işçilerimizin emeklilik süreleriyle alakalı önemli bir iyileştirme getiriliyor. Burada beş yıl gibi bir erkene çekilme söz konusu emeklilik şartları. Yani iki bin sekizden sonra işe başlayan madencilerimiz elli beş yaşında emekli olabiliyorlardı. Bu elliye çekiliyor. Yine yıpranma konusunda e, çalışılmayan, işte izinde geçen süreler e, yıpranma e, gününden sayılmıyordu. E, yıpranma süresinden sayılmıyordu. Hı hı. Şimdi çalışılamayan ve izinde geçen süreler de yıpranma süresinden sayılacak. Bu da madende çalışan bir işçimize yaklaşık bir iki buçuk yıllık bir e, zaman kazandırmış olacak. E, emeklilik süreleriyle ilgili böyle bir düzenleme şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda devam ediyor.
Evet. Yani Sayın Tunç hem kazanın kendisine ait
Yine e, yakınlarına maaş bağlanmasıyla ilgili,
hem kazanın kendisine ait hem de genel anlamda maden kazalarının ya da maden işçilerinin çalışma koşullarına ilişkin varsa eksikliklerin giderilmesi yönünde önemli bir e, çalışma alanı duruyor önünüzde. Ben son olarak sizden, son dakikamızın içindeyiz, yayınımızın sonuna geldik ancak e, takviminize ilişkin son bilgi rica edeceğim. Önüm geçtiğimiz iki haftayı e, uzmanlarla daha çok geçirdiniz. Son üç günü Soma'da geçirdiniz. Alandan hem yetkililerle hem mağdurlarıyla, aileleriyle meseleyi konuştunuz. Önümüzdeki dönemde komisyon çalışmalarını nasıl sürdürüp tamamlayacak? Bu da e, son sorum olsun. Yalnız son dakikanın içinde olduğumuzu hatırlatarak lütfen.
evet. Önce şunu ifade edeyim. E, sosyal yardımlarla ilgili Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın e, bir takım yardımları oldu. Bunlar devam edecek inşallah. Ve e, yine e, maaş bağlanması hususunda emeklilik şartlarına şu andaki mevzuatımıza göre müsait olanlara emeklilik maaşları bağlandı. Ancak e, şu andaki mevzuatımızda e, e, beş yıl sigortalılık süresi ve dokuz yüz gün prim ödeme şartı var. Madenciler açısından e, bu şart da kaldırılarak e, ölümlü kazalarda bir gün bile çalışmış olsa yakınlarına maaş bağlanabilecek.
Hı hı.
Bu yöndeki düzenleme de şu anda görüşülüyor.
Evet.
E, komisyonumuzun çalışma takvimi e, tabii meclis bir Temmuz'da eğer ara verirse bir Temmuz'a kadar yasal olarak bir çalışma süremiz var. Hı hı. Bu süreyi çok iyi bir şekilde değerlendireceğiz. Ankara'da e, konunun bütün taraflarıyla görüşmelerimiz devam edecek. Yine belki Soma'dan işçi kardeşlerimiz e, bizlere bilgi ulaştırmak isteyebilecekler. Sendikalarla, evet, sivil toplum kuruluşlarıyla görüşeceğiz. Soma'ya gittiğimizde orada Manisa Barosu Başkanı bize bir briefing verdi. Hı hı. Yasal mevzuat anlamında Baro Başkanı'nın e, bilgilendirmesi oldu. Evet. E, Ankara'da da bu görüşmeleri devam ettireceğiz. Tabii meclis ara verdiğinde de e, biz yine komisyon olarak e, gayri resmi olarak ziyaretlerimizi yapabiliriz. Bu anlamda tabii bir çalışma takvimi belirleyeceğiz komisyon toplantısında. E, o üç aylık e, arada zaten e, şu anda kazanın olduğu maden ocağına girilemediği için e, o süre, e, meclisin ara verdiği süre de oraya da girme şartları oluştuktan sonra e, meclis yeni dönemde açıldığında e, bir iki aylık çalışma süremiz daha var. Ekim, Kasım.
Daha devam edecek.
Eğer bir ek süre talebimiz olursa, çalışmaları tamamlayamazsak e, üç aylıkta bir ek süre e, alacağız ve e, sonuçta bu kazanın e, nedenleriyle alakalı hı hı.
Devam edecek.
tafsilatlı bir rapor ve bundan sonra e, ülkemizin bu maden kazalarında böyle büyük acılara e, boğulmaması için hı hı. gerekli hangi tedbirler alınması gerekiyor? Bu anlamda meclisimiz önemli bir çalışma yapacak.
Sayın Tunç, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, yayınımıza katıldığınız için ayrıca iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.